Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 498. Madde başlık gerekçe TBMM Genel KURULU TMK 498. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 498. maddesi şu şekildedir. Yasal mirasçılar kan hısımları evlilik dışı hısımlar. Madde 498. Evlilik dışında doğmuş ve soybağı, tanıma veya hakim hükmüyle kurulmuş olanlar, baba yönünden evlilik içi hısımlar gibi mirasçı olurlar. Başlık. TMK 498. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 1. Kısım, Mirasçılar 1. Bölüm, Yasal Mirasçılar. Madde başlığı şu şekildedir: Yasal mirasçılar kan hısımları evlilik dışı hısımlar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 498. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 443. maddesini karşılamaktadır. Madde evlilik dışında doğmuş olmakla beraber soybağı sonradan tanıma veya hakim hükmü ile oluşturulanların evlilik içi hısımlar gibi mirasçı olacakları ilkesini getirmektedir. Evlilik dışı doğanlarla ilgili olarak, Anayasa Mahkemesi'nin 11 Eylül 1987 tarih ve E. 1987/1, K. 1987/18 sayılı, sahih nesepli çocuklarla gayri sahih nesepli çocukların baba tarafından birlikte mirasçı olmaları halinde farklı oranlarda mirasçı olmalarını düzenleyen Medeni Kanun'un 443. maddesinin ikinci fıkrasını iptal kararı vermesini takiben, yürürlükteki kanunun 443. maddesini tekrar düzenleyen 3678 sayılı kanunun getirdiği, nesebi sahih olmayan hısımlar, nesebi sahih hısımlar gibi mirasçılık hakkına haizdir şeklindeki düzenlemenin ortaya çıkan sorunlar ve bu sorunların çözümü için Yargıtay'ın 22 Şubat 1997 tarihli 1996/1 esas ve 1997/1 karar sayılı içtihadı birleştirme kararının yaklaşımı dikkate alınarak, evlilik dışı doğan çocuklara ilişkin olarak baba ile olan soybağına ilişkin farklı ve yeni düzenlemeler ışığında, evlilik dışında doğmuş ve soybağı tanıma veya hakim hükmüyle kurulanlar evlilik içi hısımlar gibi mirasçı olacağı düzenlemesi getirilmiştir. TBMM Genel Kurulu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 723 sıra sayılı yasa tasarısının 498. maddesinin aşağıdaki şekilde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Madde 498, evlilik dışında doğmuş ve soybağı, sözleşme, tanıma veya hakim hükmüyle kurulmuş olanlar, baba yönünden evlilik içi hısımlar gibi mirasçı olurlar. Sözleşme hükümlerine göre ölümden sonra doğacak çocuğun mirası sağ doğan cenin gibi sayılır.
Çocukları eşit olarak mirasçıdırlar. Miras bırakandan önce ölmüş olan çocukların yerine her derecede halefiyet yoluyla kendi alt soyları alır. Fethullah Erbaş, Van. Lütfü Esengün, Erzurum. Ahmet Karavar, Şanlıurfa. Rıza Ulucak, Ankara. Fahrettin Kukaracı, Erzurum. Başkan diğer önergeyi okutuyorum efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan Türk Medeni Kanunu tasarısının 500. maddesinin ikinci fıkrasının aşağıdaki şekilde düzenlenmesini arz ve teklif ederiz. Saygılarımla. Fethullah Erbaş, Van. Cevat Ayhan, Sakarya. Evlat edinen ve hısımları da, evlatlığa mirasçı olurlar. Başkan diğerini okutuyorum efendim, bu önergeyi okutup işleme alacağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 723 sıra sayılı kanun tasarısının 559 ve 571. maddelerinin hak düşürücü süre olan kenar başlıklarının hak düşürücü süreler şeklinde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Aydın Tümen, Ankara. İsmail Köse, Erzurum. Nihat Gökbulut, Kırıkkale. Eyüp Doğanlar, Niğde. Oğuz Aygün, Ankara. Başkan Komisyon. Adalet Komisyonu Başkanı Emin Kara, Kütahya efendim, takdire bırakıyoruz. Başkan Hükümet. Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk, Trabzon, katılıyoruz efendim. Başkan efendim, gerekçesini de okutmuyorum. Cevat Ayhan, Sakarya, karar yeter sayısının aranılmasını istiyoruz. Başkan efendim, karar yeter sayısının aranılması istenmiştir. MHP sıralarından, var, sesleri. Efendim, biliyorum var olduğunu. Daha önce istemişti Sayın Karavar, kendisi ayrıldı ama diğerleri istediler. Komisyonun takdire bıraktığı, hükümetin katıldığı önergeyi oylarınıza sunacağım. Oylamayı elektronik cihazla yapıyorum ve 2 dakika süre veriyorum. Vekaleten oy kullanacak Sayın Bakan varsa oy pusulası gönderebilir, sisteme giremeyen sayın milletvekilleri kağıt gönderebilir efendim. Elektronik cihazla oylama yapıldı. Başkan oy pusulası gönderen milletvekillerinin isimlerini okuyorum. Sayın Ziya Aktaş. Burada. Sayın Metin Bostancıoğlu, vekaleten. Burada. Sayın Ömer Üstünkol. Burada. Sayın Mehmet Pak. Burada. Sayın Ali Günay. Burada. Diğerlerine ihtiyaç olmadı. Karar yeter sayısı vardır, önerge kabul edilmiştir. Son düzenleme tarihi 1 Nisan 2021 8:10. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.